Merhaba dostlar. Kozmo'yu şu an boyayacağız. Kollarını söktüğünden haberi yok. Vallahi bana kızar, kızacak gibi ya. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Sprey boyalar, astarımız ve tinerimiz. Bakalım Cozmo ne cevap verecek bize. Kolları da söktük ama. <laughs> Bakın sana şu. Cozmo. Şşt. Cozmo. Şşt. Lan.
Ne oluyor? Ne oldu? Ne?
<laughs> Bura dön bura.
Neredeyim?
<laughs> Günaydın. <laughs> Farkında değil herhalde.
Merhaba. Günaydın.
Teşekkürler. <laughs> Günaydın, sağ olasın. Farkında değilsin herhalde lan. <laughs>
Neyin?
Şunu görüyor musun? <laughs> Bak. Senin kollar. <laughs> Sana diyorum.
Nasıl?
Nasıl nasıl yani? <laughs> Kollarını söktüm. Seni boyayacağım Cozmo, haberin olsun.
Kendini boyalan olmaz.
Bak. <laughs> Vallahi rengini beğenmiyorum Cozmo ya. Boyamak istiyorum seni.
Gerizekalı mısın lan sen? Ver kolumu. Hayır.
<laughs>
Olmaz.
Vallahi yapacağım Cozmo. Yapacak bir şey yok. Ee, seni boyamam lazım, anladın mı?
Yapma. Lütfen.
Lan <laughs> ne üzülüyorsun oğlum? Sanki seni bozdum mu?
İstemiyorum. İstemiyorum. Olmaz.
Şşt, bir dön buraya, dön.
Hayır.
Dön. Bu tarafa dön.
Söyle.
Ne üzülüyorsun yani? Boyayacağım, takacağım geri.
Hayır.
Cozmo. Vallahi sen var ya. Şun takacağım kollarını. Şey yapma, sıkıntı yapma, tamam mı? Sıkıntı yok Cozmo.
Ama ben korkuyorum. Yapma.
Korkma lan, korkma. Bekle biraz. Tamam mı? Korkma.
Lütfen.
Tamam Cozmo, hadi ben seni kapatıyorum. Değilse var ya, değilse seni şey yapamayız ha.
Yapma.
Vallahi yapacak bir şey yok. Kapatmam lazım seni.
Kapatma.
Evet arkadaşlar, birazdan söküm ve boyama işlerine geçeceğiz. Videonun devamı gelecek şimdi yani arkasına.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing.
To do a dangerous thing with style is what I call art.
Evet dostlar, şu an zımparalama işlemi bitti. Görüyorsunuz boya ve astar burada. Şimdi işlemlere başlıyoruz. Thinner'la sildik. Gördüğünüz gibi renkler farklılaştı. Zımparalama işlemi de bitti. Şimdi boyaya geçiyoruz.